Efendim, malum halleriniz depremle alakalı sohbet mevzumuz olan bu 32. sohbetimiz malum 31. sohbetin bir nevi devamı ve aynı mevzuda yine ne kadar yürekten, ne kadar içtenlikle yani böyle bir sohbeti yapmayı da arzu ediyorum. Zaten bütün gönlümle, bütün yüreğimle. Şimdi bunu böyle muhteşem olayı, vakayı bir hakkını anlatabilmek takdir edersiniz ki tabii ki hiç de kolay ve mümkün olmayan bir şey. Efendim zaten geçenki sohbetimde de arz etmiştim. Malum o olayı, yani bu doğal afet diye nitelendirdiğimiz bu depremi duyduğumuzda hani bütün insanımız ve hatta bütün insanlık, yani bütün dünya devletleri eksik olmasınlar, yani herkes zahiri planda gelip yani bu olayı müşahede edip herkes yani bir şeyin ucundan tutup paylaşıldığını biliyoruz efendim. Biz tabii bu işin zahiri yönüne, cihetine değil de hani batını cihetinden bakacağımızı ima etmiştik. Öyle anlatacağımızı söylemiştik. Yani bunu yine bir defa daha hatırlayalım. Şimdi bu arada böyle bir girizgah yaptıktan sonra işte malum o konumuz heyecanlı bir sohbet mevzumuz efendim. Bu arada biz tabii mahut, klasik, geleneksel efendim şu sunumumuzu yapalım efendim. Benim çok kıymetli, mütevazi sohbet izleyicilerim ve onların şahsında yine her zaman belirttiğim gibi aziz ve necip milletim, Ve o necip ve aziz milletimin şahsında karınca kadarınca hep dediğim gibi bütün bir beşeriyeti en kalbi dileklerimle, sevgilerimle, samimiyetimle selamlıyorum efendim. Bu malum olan kainatın tabiyetinde olan bu tür afetleri yüce yaratıcı, mutlak olan güç işte göstermesin bu insanlık alemine diyelim efendim. Şimdi ne alaka ama işte böyle mevzuları anlattırıyor bize bu deprem denilen vaka. Efendim insana bak, insana bakın, kainatı görün. İnsana bakın, kainatı görün. Efendim nasıl insana bakıp kainatı göreceğiz? Hani insan der ki hani. Efendim öyle der mutasavvuf ehli. Yani insan bir kainat gibidir efendim. Biz de bunun efendim isterseniz haddimiz olur veya olmaz bir tasvirini yapalım. Tabii efendim insan efendim bir kainat efendim. Şimdi efendim insana bakar mısınız? Neyine? Simasına. İnsanın simasına bakar mısınız? Ya sima, sema. Ya bunlar aynı kökten geliyor olmasın? Sima, sema. İnsanın yüzüne bak, semayı gör. Olmasın. Allah Allah. Tabii ya. Ya insanın baş kısmı dünya. İnsanın gözü, kulağı, burnu, ağzı, kulakları vesaire. Bunlar da gezegenler. Hani kainatta gezegenler, insanın başındaki tüyler, yıldızlar, yıldızlar alemi, efendim insanın yüzündeki o kaşlar efendim, Samanyolu galaksisi efendim, insanın gözündeki kirpikler efendim, meteorlar, kayan yıldızlar efendim. Ya Allah Allah, ya sen de neler sayıyorsun? Ya vallahi aklın kesmiyorsa efendim bunları benim teorilerim olarak düşün. Teoride bulunuyorum. Hani bu söylediklerimi ispat edemiyorsam bu bir teori. Peki Darwin, Darwin teoride senin baban atan maymundur diyor. Darwin teorisinde. Ha, onu kabul ediyorsun hani teori. Benimki de teori madem öyleyse hani vesaire. Şimdi efendim, şimdi hani bu bende oluyorsa sende de oluyor. Hani insanın teninde, yani teninde, etinde, yani vücudunda bazen bir yerinde ya hakikaten oluyor ama farkında mısın? Böyle bir et oynar, et titrer. Ya işte arkadaş ya. Arzın da bir yerinde toprak titriyor ya. Toprak titriyor ya. İşte biz buna deprem diyoruz ya. İşte deprem yani böyle bir şey. İşte insan, kainat efendim. Hani biz öyle anlaşmıştık. Baştan öyle anlaşmıştık. Hani malum halleriniz bu geçenki 31. Sohbetime de yani bir istinatta bulunayım. Biz bu olayın hep böyle batını yönlerini, yani hani o feraset dürbününün arkasından bakıyoruz ya, biz hep bu batını yönlerini sohbet edeceğimizi söylemiştik. Zaten zahirinin müşahedesi yapılmıştı. Efendim şimdi mesela yani yine böyle anlatacağız, söyleyeceğiz birkaçını ama ya bunlar hep doğrular. Yani biz böyle bu şekil ifade ediyoruz belki afaki olarak ama bu hep doğruları da ifade ediyoruz. Bir de şeyden efendim. Efendim yarın gelip işte satışımı alırım. Efendim işte yarın gelir efendim kaporamı veririm efendim satışımı alırım efendim. İşte yarın bir toplanıp bu hususta efendim bir karara varırız efendim. Yarın gelip efendim işte Allah'ın emri peygamberin kavli işte kızınızı isteriz efendim. İşte yarın işte nikahımız olacak. Efendim işte yarın işte efendim düğünümüz olacak. Efendim yarın inşallah işte inşaatımızın, fabrikamızın efendim işte temelini atacağız. Efendim yarın işte doğum evine gitmek hazırlanıyorum doğum yapmak için efendim. Yarın işte efendim işte yeni evimize taşınacağız efendim. İşte böyle ben bu kadarını sayabildim. Düşünebiliyor musunuz? Böyle belki binlerce taahhüt var. Yarın şunu yaparız veya şunu yapmayız gibi taahhütler var.
He, haydi buyurun bakalım. Batını yönünden. Ha, hadi bakıyoruz yani. Görüyor musun? Görüyor musun yarınlar kiminmiş? Ya yarınlar bizim değilmiş. Ya öyleyse yapmayın etmeyin. Öyleyse mücerret bir irade, mutlak bir irade, asıl bir güç var. Yarınlar onunmuş. Şimdi öyleyse efendim bir de bu sohbetimizi bir de şöyle açalım acizane. Acizane şöyle açalım. Şimdi efendim biz varlık olarak kendimiz, varlık olarak bu mükevvenatta, bu gezegendeyiz. Bizim bu gezegeni tespitimiz, görmemiz müşahade alemidir. Buna müşahade alemi denir. Yani şahit oluyoruz bu kainata. Yani müşahede alemi. Buna müşahede alemi deniyor. Yani işte her şey fiziki ortada. Efendim bir de alemi misal vardır. Alemi misalde ne oluyor? Şimdi alemi misal yani levh-i mahfuz. Yani Allah'ın ilmi. Allah'ın ilminde olanlar. İşte maalesef bu Allah'ın ilminde olanları bizim tam anlayabilmemiz, tam ifade edebilmemiz de mümkün değil. İşte bunu da tabii yani inansak da inanmasak da hani takdir edeceğiz. Efendim şimdi işte ya doğaçlama işte nerede bir yeri dalıp gidiyoruz. Efendim ben işte ateistim. Ben işte benim Allah'ım yok ki hani <laughs> diyelim yani falan vesaire. Ya şimdi yak ya. Ya size bir şey söyleyeyim mi ya? Bak Mustafa abi gel, gel buraya gel gel. Hayri abla gel gel bütün yakınlarınızı da çağırın gelin buraya, ben size bir şey söyleyeyim bak. Ya ateist kardeşim benim yapma ya. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Türk'ten ateist olmaz. Türk'ten ateist, bak şimdi ateist, deist, endeist, Türk'ten olmaz. Türk'ten olmaz şimdi. Efendim, Azıcık sıkıştılar mı? Allah, inşallah, maşallah hemen başlarlar. Onun için Türk'ten ateist olmaz. Ve Türk'ten ateist olmayacağını iddia ediyorum. Ben size bunun delilini vereyim. Yani tiyosunu vereyim. Niye olmaz? Bak niye olmaz biliyor musun? Türk'ten bir Mao olmadı. Türk'ten bir Lenin olmadı. Türk'ten bir Stalin olmadı. Türk'ten bir Hitler olmadı. Türk'ten bir Engels olmadı. Türk'ten bir Marx olmadı. Onun için Türk'ten ateist olmaz. Şimdi ya hey kulakların çınlasın ya. Ramazan Kurtoğlu hocam. Ya doğrusu Ramazan Kurtoğlu hocamı gördüm televizyonda, orada kemali edeple ona bir bakarım yani. Şimdi ben Ramazan Kurtoğlu hocamın böyle birçok anekdotları var, ben almışım yani, böyle belki zamanı gelir sohbetimde de mevzu ederim. Yine böyle bir gün bu işte Türkiye'deki kiliselerin birinde bir huzursuzluk mu desem yani efendim bir anlaşmazlık böyle bir şey var yani, bir şey olmuş falan. Şimdi bir bu <laughs> rahiplerden yahut papazlardan biri baş rahibe, yani baş papaza diyor ki ya peder bey, ne var ya diyor. Ya diyor sana bir şey söyleyeyim mi diyor. Ya bizim bu kilisede Hristiyanların bu şeyine sebep aslında bu Hristiyan olan Türkler diyor. Yani <laughs> gördün mü ya? Bak şimdi Türk'ten bak şimdi Türk'ün genlerinden vallahi kolay kolay ateist olmaz. Ne bizim ateistler bir fantazi, bir sükse gibi almış gidiyorlar ve hiç heveslenmesinler. Bizim insanımızı, bizim gençlerimizi ve ateistliğe imrendirenler vallahi beyhude uğraşmasınlar. Ramazan Kurtoğlu hocamın da gene bir yerde bir teşbihat gibi verdiği bir misaldan bir partnerin anlattığı, sizin için her şeyi hazırlıyoruz, sizi uçurumun kenarına getiriyoruz. Orada ne oluyorsa böyle darmadağınık olup gidiyorsunuz diye anlattığı <laughs> bir hikayede olduğu gibi, onun için vallahi hiç kimse özenmesin bu konulara.
Şimdi efendim, ya ah inşallah o günlerde gelecek. Yani bu mesela hatta daha önce bir mevzusunu yapmıştım. Yani peygamberlerin hayatları inşallah bir gün sohbetlerimizde sıra onlara da gelse anlatsak. Şimdi aslında peygamber hayatları diyoruz ya, ya aslında insan hayatı ya. Yani ya insan kime, peygamber kime geldi? Hani değil mi? Aslında bütün bunlar insan hayatı, insan hayatıyla ilgili. Şimdi tabii ki mesela Habil, Kabil insanlar arza yerleşmeye başlayınca işte malum diyelim ki iyilik kötülük ayrışması da başladı. Yani bütün insanlar bu tür şeyleri biliyor. Yani bu tür algıları, olguları, işte kültürleri, ananeleri, töreleri herkes yani mutlaka ki biliyor şimdi. Efendim ben böyle şimdi arzu ediyorum ki bu Anadolu'muzun, mesela Anadolu'muzun bu destansı, gizemli böyle hikayelerini derc eden böyle bir kitap olsa ya dünya klasiklerine girer, biliyor musun? Yani o kadar Anadolu'muzda böyle muhteşem yani hikayeler var. Mesela insan hayatıyla ilgili şimdi işte bu inanmak, inanmamak, bu hep beraber bunlar at başı giden şeyler. Bunlar insanlığın gerçekleri. Yani ne yapalım? Yani yüce kudret nasıl takdir ederse ve öyle olacak bu dünya alemi. Şimdi efendim bazen böyle çok muhteşem böyle bir çok kısa bir hikayeler yani şey yapıyoruz, yani tespit ediyoruz, yani anlıyoruz. Efendim şimdi bu hani bazen ya artık bize bir şeyden yani böyle bizar olduk yani bıktık gibi anlamda insanlığın bile halleri olmuştur. Efendim şimdi böyle bir dönem insanlığın bir ülkenin bir yöresinde hırsızlıktan artık insanlara gına gelmiş. Yani hırsızlık öyle muhteşem, öyle müthiş bir şekilde yani insanları rahatsız eder olmuş ki ya demişler ki ne yapalım artık bu ülkenin şey insanları, akil insanları, yöneticileri her neyse yani. Demişler ya ne yapalım? Ya birisi bir teklifte bulunmuş. Birisi bir teklifte bulunmuş. Demiş ki ya arkadaş gelin demişler şeye bakalım. Bu hırsızlar için Allah ne diyor yani.
Hırsızlar için Allah ne diyor? Ya bak ya, bakın demiş ne diyor falan. İşte bütün semavi kitaplar tabii ki aynıdır. Yani Musa Aleyhisselam devri, İsa Aleyhisselam, İncil, Tevrat, Kur'an hep aynı yani. Ya bakalım ne diyor? Ya diyorlar ki, bakıyorlar ki ya hırsızlık yapanın elini kesin. Yapma ya. Ya diyorlar ne yapıyorsunuz ya? Olur mu? Ne olacak işte öyle diyor yaratıcı, yüce irade öyle diyor. Ya diyorlar ülkede 50 insan kalmaz yani herkesin eli kolu gider diyorlar. Ya diyorlar arkadaş bunu Allah yani yaratıcı böyle dediyse bunda bir şey var. Gelin bir defa bunu bir deneyelim diyorlar. Ulan hakikaten ya hepsinin aklı kesiyor. Ne diyorlar ya bunu hakikaten bir deneyelim diyorlar falan. Artık bir daha bundan sonra hırsızlık yapanın kolu kesilecek, eli kesilecek falan diye bütün artık ülkeye dellallar, yaygınlar çıkıyor. Tamam artık bundan sonra hırsızlık yapanın eli kesilecek. Arkadaş, hırsızlıktan eser kalmıyor. Hiçbir hırsızlık vakası istersen dışarıda bırak malını, mülkünü, hırsızlıktan eser kalmıyor. Niye? Bir tane hırsızlık yapanın eli kesiliyor, hırsızlık da kesiliyor. İşte böyle yüce yaratıcının hikmetli efendim şimdi denilir ki efendim sen insanı yaşat ki devlet yaşasın. Bu cümle doğru. Bu cümle doğru ama bu cümleyi söyleyen insanlar doğru mu? Samimi mi? Ya işte doğaçlama giriyoruz bir yerleri bu deprem sayesinde. Ondan sonra da işte vakit de yetmiyor efendim. Şimdi tabii şu bu kısasta hayat vardır mesela söylenilir malum yani bunlar ilahi mesajlar, şeyler, ayetler hatta falan. Ondan sonra şu vesaire efendim işte bu neymiş efendim? İşte kısas ne demek? Efendim öldüreni hemen kısas edip öldüreceksiniz. Nefsi müdafaa hariç tabii. Nefsi müdafaa o istisna falan vesaire hani deniliyor efendim. Ondan sonra şimdi hani insanı yaşat ki devlet yaşasın. Samimiyseniz bu ifadelerde hani insanlar habire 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 öldürüyorlar birbirlerini. O kadını öldürdü, hanımını öldürdü, bilmem neyini öldürdü. Niye öldü? Niye öldürmesin ki? Öldürüyor adam gidiyor. Hapishanede besliyoruz adamı. Hapishanede adamı besliyorsun o katili. Sen o katili kısasa kısas bir öldür de bak bir daha kimse cinayet işliyor mu? Ha?
Hani öyleyse evet, yani insanı yaşat ki devlet yaşasın. Cümle doğru ama arkasındakiler. Velhasıl efendim şimdi böyle ya hem altın hikaye gibi hem de böyle ya ah be. Şimdi Cenab-ı Allah'ın halifesiymiş insan. Vay yapma ya. İnsandan güçlü daha ne olabilir ki? Allah Allah. Fil var ya 2 tonluk, insan ona ne yapabilir? En güçlü insan. Şimdi efendim tasavvufu bir altın hikaye hemen sıkıştıralım. Ondan sonra bu da güzel bir hikaye olur. Efendim bu tasavvuf aleminin muhayyilesine bu hikaye öyle kabul edelim. Çünkü bile akılların biraz alamayacağı bir olay. Efendim bir koca dağın dibinde mermer yatağında bir mermer ustası elinde balyoz çekiciyle, murcuyla güm, güm mermer taşlarını yararak, kırarak habire çalışıyor efendim. Ondan sonra yorulmuş, şöyle bir ağacın dibine gölgeye uzanmış. Derken hülyalara dalmış. Eh demiş ya, vay anasını demiş, şuraya bak ya. Ben şu güneş gibi olsam demiş ya. Ne kadar güçlü demiş ya. Şuraya bak demiş ya. Bütün dünyayı kucaklıyor. Güneş olsam demiş. Güneş olmuş. Adam güneş olmuş. Haydi güneş olmuş. Artık demiş bütün dünya ekmek. Aa, bir de önü kapanmış. Aa, önü kapanmış. Ulan neyse bulut gel ey, bulut daha güçlü demiş. Ulan bulut olsam demiş. Bulut olmuş. Ayda bulut olmuş. Artık yayılmış semaya. Arda gidiyor istediği gibi derken bir kasırga bir rüzgar bulut darma duman olmuş. Ey daha güçlüsü varmış demiş. Ey ben rüzgar olsam demiş. Hayda adam rüzgar olmuş. Allah rüzgar olmuş artık. Oo, bütün semayı kainatı kucaklamış götüren derken öyle rüzgar koca bir Everest dağına çarpmış mı? Ve koca bir Uludağ'a çarpmış mı rüzgar? Bakmış ki önünde koca bir dağ, rüzgar dağa çarpmış, kalmış öyle. Aa demiş ya daha güçlü varmış. Ben bir dağ olsam demiş. Aa adam dağ olmuş. Artık demiş tamam en güçlü benim demiş. Dağ şöyle bir bakmış ki bir ses geliyor. Bir yerden bir ses geliyor derinlerden. Güm, güm, Güm bir ses geliyor. Ya bu ne ola ki demiş. Neyse gitmiş sesi bulmuş ki bir mermerci ustası elinde balyoz çekiç dağı deliyor. Dağı deliyor. Gördün mü insandaki gücü benim kardeşim? İnşallah bundan sonraki sohbeti diyorum ki böyle her türden, her haldan inşallah böyle bir sohbet yaparız. Böyle mevzulu sohbetlerimize biraz ara verelim. Sonra gene başlarız inşallah. Efendim sevgiyle, hasretle, aşkla yeniden sizlerle buluşmak üzere. Sağlıklı ve esenlikli kalın efendim.